Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. Sizler için Aziz dizisinin yeni bölüm karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Aziz dizisinin yeni bölümünde heyecan dolu sahneler yine devam edecek. Bu bölümde Aziz'i daha çok e, iyi göreceğiz arkadaşlar. Aziz artık Hatay'ın e, e, daha bağımsız olduğunu biliyor ve Hatay Meclisi kurulacak ve Fransızlardan artık arınacak Hatay. E, yeniden Türkiye Türkiye'ye kavuşacak ve Aziz çok sevinçli bu bölümde, onun e, sevincini e, hiç kimse kıramaz, yani onu hiç kimse e, üzemez ve yeni bölümde biz Dilruba'yı çok kötü halde göreceğiz arkadaşlar. Dilruba çok kötü halde olacak. Dilruba'nın bebeği var ve bu bebeği istemiyor. Adem'den bir bebeği olmasını istemiyor. Bakalım biz yeni bölümde neler göreceğiz. Sizler için de en güzel sahneleri bir araya toplayıp paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika kareler sunuyorum. Ee, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.